Tamam, devam et.
Şu anda video kayıttayız.
Budur. Öğrendik Erman'dan bu işleri biz. Boşuna mı geldik buraya kadar? Eminsin değil mi? Var değil mi?
Var diye hissediyorum.
Var var.
Küçük bir şey var.
Oha.
Hiç şey yapma.
Öcal Bey, yorumlarınızı alalım.
Evet, bakıyoruz. Kılıç balığı yakaladık galiba. Geliyor.
Buraya geldi ki oğlum.
Birazdan gelir abi. Geldi, yavaş. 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 Çek abi. Kaldırma kafasını, kaldırma. Evet. Al abi.
Hohoy!
Senin bu balık.
Hohoy!
Senin bu balık.
Budur, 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 budur. Hayatımda ilk defa palamut tutuyorum abi. <laughs> Vay anasına, vay anasına ya.
Güzel, yakışıklı.
İnanılır gibi değil ya.
Rally'yi güzel bir palamutla sonlandırdık.
Evet. Vay anasına ya.
Daha belli değil bakalım. Bir